Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Filistin'den defol. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Filistin'in yanında, OMÜ burada, Filistin'in yanında.
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a selam, direnişe devam. Katil İsrail, Filistin'den defol. Katil İsrail, Filistin'den defol. Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Bugün burada sadece bir coğrafyanın değil, insanlığın yeniden ses bulduğu bir ana şahitlik ediyoruz. Burada toplanmamızın yegane sebebi insanlığımızın vicdan borcunu ödemektir. İnsan sadece acıyı hisseden değil, o acıya karşı sorumluluk duyan bir varlıktır. Sessiz kalmak, zulme ortak olmaktır. Bizler bu insanlık imtihanında vicdanın sesi olmak için buradayız. Ve bugün önemli bir gelişmeye tanıklık ediyoruz. Gazze'de günlerdir süren yıkım ve acıların ardından nihayet ateşkes ilan edildi. Bu karar binlerce masumun hayatını kurtaracak ve çocukların bir nebze olsun rahat bir şekilde nefes almalarına vesile olacaktır. Bu gelişme insanlık adına umut verici bir adımdır. Bu ateşkesin sağlanmasında Türkiye'nin kararlı duruşu, Cumhurbaşkanımızın adalet merkezli yaklaşımı, tüm dünyada yükselen vicdan sesleri belirleyici olmuştur. Ve bizler biliyoruz ki Allah'ın vaadi haktır. Zulüm baki kalmayacak. Hak mutlaka tecelli edecektir, ediyordur da. Yarın Allah'ın izniyle Kudüs'te özgür kalacak ve Mescid-i Aksa'nın kubbesi altında ezan sesleri yankılanacak ve İsrail'in istibdatı tarihin çöplüğüne gömülecektir Allah'ın izniyle. Türkiye her zaman olduğu gibi bugün de mazlumun yanında barışın öncüsü konumundadır. Tarih bize gücün sadece silahla değil, ilimle, üretimle ve adaletle kazanıldığını gösteriyor.